Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Merhabalar. Gösterdiğiniz ilgi üzerine bir Mart Pazartesi akşamı Sana Göre Biri Var tekrar başlıyor. Unutmayalım, sadece hanımlar için. Eğer katılmak isterseniz beni sıfır beş yüz kırk beş dört yüz kırk iki kırk dört kırk dört WhatsApp üzerinden bulabilirsiniz veya Instagram hesabımı takip ederek. Hayat arkadaşınızı bulmak istiyorsanız muhakkak Sana Göre Biri Var'a gelin. Oğuzhan'cığım iki bin yirmi bir Şubat Akrep Burcu.
Kariyer hayatıyla ilgili önemli gelişmelerin olacağı, yeni kariyer fırsatlarının karşısına çıkabileceği, zaten ay başında yani yirmi sekiz Ocak'ta olan Ay, Aslan Burcu'ndaki o dolunayla beraber kariyer hayatında yeni yönlenmelerin olduğu önemli anlaşmalar ve görüşmelerin yapacağı bir dönem.
Hmm.
Mars Boğa'dan geldiği için tabii ki bu anlaşmalar, anlaşma teklifleri ve fırsatlar çok aktifleşecek akreplerde. on bir Şubat'tan itibaren de böyle bir döneme giriyor. Şimdi Mars'ın tabii orada özel bir etkisi var. Mars Boğa burcunda Uranüs'le beraber. Uranüs'le beraber Jüpiter ve Satürn'e kare yapıyor on beş Şubat civarında. Bazı ortaklıklarda, bazı birlikte çalıştığı kişilerde bazı bozulmalar ortada. Yeniler gelecek. Yenilerle yapacağı işlerde, yeni tercihlerde, kariyer hayatında ilgili yapacağı yeni çalışmalarda bayağı bir başarı getirecek. Akrepler için bu dönem başlayacak kariyer hayatındaki etkiler Haziran on yirmi ikisinden itibaren Eylül'ün ise daha aktif bir sürece gidecek. Bu kariyer hayatıyla ilgili önemli bir dönem. Genç akrep burçlarının bir kısmı ise ayın yirmi birinden itibaren, yani daha böyle yirmi sekiz yaşına gelmemiş on yedi yirmi sekiz yaş arasında genç kızlar, genç beyler daha böyle aşk ilişkileri, birliktelikler, Venüs ile Mars'ın etkisiyle beraber duygusal hayatlarında daha olumlu ve daha güzel değerleri de yaşayacakları bir döneme giriyorlar. Tabii ki Mars-Uranüs kavuşumları on dört Şubat, on beş Şubat, on beş, on altı Şubat genç ve e, genç akrep burçlarında kıskançlıklara, duygusal ilişkilerde bazı çatışmalara, kimin e, bir de e, bir kısım akrep burçlarında e, ilişkileri nasıl devam ettirecekleriyle ilgili e, sürüncemelere, duygusal sorunlara, kargaşalara, e, iç dünyalarında e, yalnızlık hissine sebebiyet verir. Bu yirmi birinden itibaren düzelecek. yirmi bir Şubat'tan itibaren düzelecek. O on dört, on beş, on altı Şubat'ta genç akrep burcu hanımlar bazı teklifler alacak. Uzak durun, dikkat edin. Onlar daha dürtüsel ve tutkusal etkiler, daha derin ilişkilerdir.
Hmm.
İşinize, gücünüze, okurunuza bakın. Genç akrep burçları okul hayatlarında önemli ilerlemeler gelecek. yirmi bir yirmi sekiz arasında maddi ve ekonomik hediyeler var. Saygılar.